Beyefendi oradan dır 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 dır. Yani sabahtan beri konuşuyor. Böyle olur mu? Siz grup başkan vekili misiniz? Yoksa burada bizi mi trollüyorsunuz? Ha bak o da oradan çıktı. Yani kadrolu laf atıcılar.
Devam edin ya, devam edin ya, devam edin ya.
Böyle olur mu? Allah Allah. Yani ya
Sayın Başarır.
beyefendi, beyefendi dırdır diyorum. Aynen de öyle. Onun söyledikleri benim için odur. Bu ülkede milli kelimesini, ordu kelimesini, vatan kelimesini bana göre en son ağzına alacak adam odur. Onun milli karakterini biz Fenerbahçe Ordu Evi'nde gördük.
Bırakınız oy vermeyi, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan için Allah'ım bizim ömrümüzden al da Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ver diye bu aziz millet niçin dua ediyor? Bunu niçin sormuyorsunuz?
Şu anda Türkiye'yi gezdiğimiz zaman Allah'ım benim ömrümden al, Recep Tayyip Erdoğan'a ver diyenler battaniyenin altında tir tir titriyor. Ve hepsi çok pişman, bunu bilin. Hepsi çok pişman. 15 gündür özellikle elektrik zamlarından sonra nükleer enerjiye karşı çıkan, nükleer santrale karşı çıkan herkese hain ilan ediyorsunuz. Oysa Sinop'ta, Mersin'de o çiftçiler, o köylüler, o vatandaşlar günlerce eylem yaptı. Daha temiz bir Türkiye, daha güvenli bir Türkiye, daha güvenli bir topraklar için bunu istedi. Şimdi enerji vesayeti diyorsunuz. Enerji vesayeti diyorsunuz, bakın. Bunu diyen gruba sormak isterim. Bakalım Mersin'deki nükleer santral ne kadar yerli ve milli? Ne kadar? Siz benim topraklarımda Rusya'ya arazi vereceksiniz. Verdikten sonra Rusya bir şirket kuracak, %100 hissesinin sahibi olacak. O Ruslar 100 yıl, 200 yıl, 1000 yıl geçse de her şekilde o hissenin %51'ine sahip olacaklar. Ve yerli ve milli arkadaşlarım, 15 yıl boyunca kilowatt saatini 12.35 sente alım garantisi vereceksiniz. Ya yerli ve millilere bakın. Kendi topraklarında hangi ülkeye bu imtiyazları bir iktidar verir? Yazık değil mi? Yazık değil mi? Kim Ruslar? İki, iş kazaları oluyor. Dinamit patlatıyorlar, evler yıkılma noktasına geliyor. İşçiler ölüyor. İşçileri Rus şirketin korumaları darp ediyor, Türk işçileri. Kapıya gidiyoruz. Milletvekillerini tesislere sokmuyorlar. Bunlar utanmıyor musunuz? Nereniz yerli ve milli sizin? Siz yerli ve milli, yerli ve milli bir cümle söylediğiniz zaman, yerli ve milli bir cümle söylediğiniz zaman Beyefendi, siz yerli ve milli dediğiniz zaman ya bir şirkete garanti veriyorsunuz, ya bir ülkeye garanti veriyorsunuz. Ya Cahit Özkan, senin de ne kadar yerli ve milli olduğunu Fenerbahçe Ordu Evi'nde FETÖ'ye yaptığın işaretlerden gördük. Sen ne kadar yerli ve millisin. Sen bu ülkenin askerini orada FETÖ'ye ihbar etmiş bir adamsın. Bırak. Tek farkın ne? O zaman bıyıksızdın, şimdi bıyıklısın. Hiçbir farkın yok. Aynı adam, aynı adam. O yüzden sen sorularıma cevap ver. Bu anlaşma doğru değil mi? Siz Ruslara bu imtiyazları vermediniz mi? Sinop'ta vermediniz mi? Neyi konuşuyorsun? Neyi anlatıyorsun sen? Neyi anlatıyorsun? Seni görmemek için aslında böyle konuşmak zorundayım. Böyle şey olur mu?
Bir dakika, bir dakika.
Sayın Başkanım, müdahale edecek misiniz?
Sayın Özkan.
Bir dakika dediniz.
Uzatacağım. Sayın
Süremi verirseniz sevinirim. Başkanım ama lütfen bakın.
ediniz, şahsileştirmeyiniz. Buyurun.
Yani şimdi bir şey söyleyeceğim, burada olay çıkacak.
Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun.
Şimdi arkadaşlar, benim söylediklerimin hepsi sözleşmede vardır. Sen bana vatan, millet, bayrak gibi kavramları anlatma. Sizin vatan anlayışınızı, bayrak anlayışınızı Ruslara vermiş olduğunuz imtiyazlardan görüyoruz. Çık, bu söylediklerin yalandı. Elektrik garantisi vermedik de. Topraklarımı vermedim de. Söyle. Evet. Biz temiz enerji istiyoruz. Biz kirli enerji istemiyoruz. Biz Rusların topraklarımızda bu konuda söz sahibi olmasını istemiyoruz. Burada yanlış bir şey yok. Yok. Sen bu gruplardan, bu muhalefetten, bu halktan korkmuyorsun. Rusya'dan korkuyorsun. Olur mu böyle bir şey? Ne hakla veriyorsun? Ne hak? Bir de buna itiraz ediyorsun.
Buyurun, buyurun.
Ona da geleyim. Ona da geleyim. Ona da geleyim. Ona da...
Şimdi Cahit Bey, Hatibi dinleyelim. Sonra size söz verelim. Buyurun, devam edin.
Şimdi Anamur'a, Silifke'ye sürekli gidin.
Bakalım, bakalım 3 tane gemimiz, doğalgaz arayan gemimiz nerede? Bir yıldır Silifke'de yatıyor. Bir yıldır Anamur'da yatıyor. Siz sondaj falan yapmıyorsunuz beyler. Niye yapmıyorsunuz? Korktuğunuz için yapmıyorsunuz. Hadi bakalım. Nerede sondaj yapmışsınız? Gösterin görüntüleri bakalım. 3 tane gemi Alanya'da, Silifke'de, Anamur'da yatıyor. Bunların resimlerini paylaştık. Bunu söylemek suç değil mi? Bunu söylemek suç. Şunu Mersinliler herkesi çok iyi biliyor. Mersinliler o topraklarda nükleer santrali istemiyor. Ben de istemiyorum. Çevreciler de istemiyor. Ya başkanım, adam konuşmayı gerçek...
Ben bir dakika, bir dakika. Bir dakika, ben size vereceğim size. Buyurun devam edin. Şimdi bu laf atmaya devam ettiğiniz için arkadaşıma buyur bir dakika daha veriyorum. Sayın Başarır, siz de meclise hitap edin.
Tamam. Sayın Başkanım, ben meclise konuşuyorum.
Ama şahsileştirmeyin ya.
Ama bir grup başkan vekili, benim söylediğim hiçbir şeyde yanlış yok. Ben sözleşmeyi söylüyorum. Ben sözleşmeyi anlatıyorum. Rusya'ya verilen imtiyazları anlatıyorum. Beyefendi oradan dır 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 dır. Yani sabahtan beri konuşuyor. Böyle olur mu? Siz grup başkan vekili misiniz? Yoksa burada bizi mi trollüyorsunuz? Ha bak, o da oradan çıktı. Yani kadro laf atıcılar.
Devam edin ya, devam edin ya, devam edin ya.
Böyle olur mu? Allah Allah. Yani ya
Sayın Başarır.
beyefendi, dırdır diyorum. Aynen de öyle. Onun söyledikleri benim için odur. Bu ülkede milli kelimesini, ordu kelimesini, vatan kelimesini bana göre en son ağzına alacak adam odur. Onun milli karakterini biz Fenerbahçe Ordu Evi'nde gördük.
Sayın Özkan buyur. Özkan'ı siz mi istediniz? Getir. Siz mi? Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika beyler. Şimdi bir dakika Cahit Bey, bir dakika otur. Bir dakika, bir dakika. Şimdi arkadaşlar bugün farklı bir tabloyla karşı karşıyayız. Milletvekillerimiz arasında cereyan eden zaman zaman tartışmaları grup başkan vekilleri durdurur. Bugün Allah'a çok şükür grup başkan vekillerimiz hareket halindeler. Böyle gitmez. Bak ben size söyleyeyim. Böyle gitmez. Tüzüğü uygularım. Hiçbirinize söz vermem. Sataşma olursa söz alırsınız. Bu iki kilitler geçer mi? Dolayısıyla müsamahamızı lütfen yanlış değerlendirmeyin beyler.